Ayıp bu senin yaptığın, ayıp.
Ayıbın yolları kayıp. Geri bas lan. Geri bas lan. Yetkili birisi burada mı abi?
Benim yetkili.
Merhaba. Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretler.
Kardeşim ayıp ama.
Defol git be, defol git. Seni adam yerine koyan da kabahat. Sen bizi çek abi.
Tamam, pardon.
Artık kardeşim değilsin.
Simay benim karım lan. Ensem kalın mı bilmiyorum ama elim biraz ağırdır.